N C M Investment YouTube kanalından herkese merhaba. Yeni haftada yeni gelişmeleri konuşmak için N C M Araştırma Birimi Müdürümüz Samet Akdağ'la beraberiz. Samet, iyi haftalar, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi haftalar Bahriye.
Samet, geçtiğimiz hafta hem küreselde hem de yurt içinde haber akışlarını takip ettik. Veri akışları nispeten sakindi. Haber akışlarında yani küresel tarafta ise yine Trump gündemdeydi. Trump'ın tarife mektupları vardı. Yurt içinde ise daha çok siyasi haber akışları öne çıktı. Yani bu haber akışlarıyla beraber haftaya geçtiğimiz hafta biraz düşük başladık. Hatta salı günü senin de psikolojik destek olarak bahsettiğin on bin seviyesinin altında kapanışı gerçekleştirdik. Daha sonrasında yine tekrardan faiz indirim beklentileriyle sınırlı bir yükselişle haftayı kapattık. Hatta yüzde sıfır virgül seksenlik bir yükselişle on bin üç yüz elli seviyesinden net bir sayı verecek olursak on bin üç yüz elli sekiz seviyesinden kapattık. Az önce de bahsettiğim gibi merkezin faiz indirim beklentisiyle piyasada sınırlı bir yükseliş gerçekleşti ve buradaki genel beklenti üç yüz üç yüz elli baz puanlık bir faiz indirimine gidilmesi. Ancak çarşamba günü gelen stopaj indirimiyle yani yüzde on yedi buçuk seviyesinden yüzde on beşe çekilmesiyle birlikte birazcık düşüşler olmuş gibi. Senin buradaki beklentin nedir? Merkezin hala bir faiz indirimi için yeri var mı? Olursa kaç puanlık olur? Seni dinliyoruz.
Teşekkür ederim Bahriye. Genel olarak bir piyasaya bakalım, piyasayı değerlendirelim istersen.
Tabii.
Geçtiğimiz haftayı ikiye bölüyorum. İlk iki gün ve son iki gün diye. İlk iki gün biraz daha kötü, son iki gün yine kaldığımız yerden devam eden, hareketin devam ettiği bir piyasayı izledik. Tabii bakıldığında teknik olarak on bin seviyesi üzerine çıkmamız olumlu olarak karşılanabilir. Orada benim teknik olarak izlediğim on bin üç yüz seksen seviyesi var. Onun da üzerinde kalabilirsek on dokuz Mart boşluğu var yukarıda biliyorsun. Orayı tamamlarız diye düşünüyorum. Tabii on bin üç yüz seksen seviyesi üzerinde kalınabilirse. Bugün itibariyle baktığımızda bu seviyenin altındayız. Satışların biraz daha derinleştiğini görüyoruz. Geçtiğimiz haftaya baktığımızda aslında Cuma günü küresel piyasalardan biraz daha pozitif ayrıştığımızı söyleyebilirim. Burada da aslında bu şekilde ayrışmamızın sebebi Avrupa borsalarından özellikle. Onlar da biliyorsun Trump'ın ek yüzde otuzluk bir paketi açıklamasıyla beraber oldukça negatif bir seyir vardı. Biz onlardan olumlu ayrıştık. Hafta sonu Cumhurbaşkanı'nın tarihi olarak nitelendirilen bir konuşması gerçekleşti biliyorsun. Bu konuşmada beklentiler biraz daha genel af ya da vergi affı gibi konuların açıklanabileceği yönündeydi. Bu beklentiyle aslında biraz daha Cuma gününü ben pozitif tarafta kapattığımızı düşünüyorum. Beklentiler karşılanmayınca yani bu tarihi konuşma çok da tarihi değilmiş izlenimi verdi. Bu sebeple de bunun da şu anki yaşadığımız, pazartesi itibariyle yaşadığımız satışların içerisinde olduğunu düşünüyorum. E, tabii küresel piyasalar da negatif. Avrupa tarafı e, şu an negatif. A B D borsaları da vadeli tarafta negatif. Asya yine e, aynı şekilde.
Biz de doğal olarak burada negatif bir açılışı görmüş oluyoruz. Teknik olarak dediğin gibi on bin seviyesi önemli. En azından psikolojik olarak bu seviyenin üzerinde kalmak önemli olacak. En azından hareketin devam edebilmesi için öyle söyleyeyim. on bin üzerinde kalabilirsek dediğim gibi on bin üç yüz seksen seviyesi var. Oranın üzerinde de tekrardan hareket devam edebilir. Nereye kadar devam edebilir diye soracak olursan da burada dediğim gibi bu on dokuz Mart'taki boşluğu ilk etapta doldurmak isteyebiliriz. Şimdi önümüzde borsaya katalizör olabilecek, sadece elimizde tek katalizör olarak kullanabileceğimiz yirmi dört Temmuz'da gelebilecek bir faiz indirimi var. Faiz indirimi gelecektir. Bu, bu sefer pas geçileceğini ben hiç zannetmiyorum. Geç bile kalındığını söyleyebilirim. Yani verilen reel faize bakıldığında dünyada bu oranlar yok. Merkez Bankası'nın da artık bir indirime gideceğine ben kesin gözüyle bakıyorum. Piyasada aynı şekilde düşünüyor. Artık bir indirim neredeyse net. Tabii indirimin büyüklüğü konusunda hala bir fikir birliği oluşmuş değil. Geçtiğimiz haftalarda üç yüz üzeri bir beklenti vardı. Özellikle büyük bankaların yönetimlerinden, C E O'larından gelen açıklama üç yüz üç yüz elli bandı arasıydı. Onlar da düz mantık tüm bu süreç başlamadan önce kırk iki buçuktaydı. Tekrar oraya çekerler diye bir mantıkla bakıyorlar. Olabilirdi. Yalnız dediğim gibi bu son gelen stopaj düzenlemeleriyle beraber aslında örtülü bir faiz indirimi gelmiş oldu. E, haliyle de merkez artık üç yüzlü puanları masadan kaldırmış olabilir. Yani benim beklentim üç yüz üzeriydi ama bu gelen düzenlemelerle beraber büyük ihtimalle iki yüzlü, iki yüz elli puan, iki yüz elli baz puanlık bir indirim gelir diye düşünüyorum. Piyasa sever mi iki yüz iki yüz elli baz puanlık bir indirimi? Bence sevmez. Daha yükseğini fiyatlıyoruz şu anda. Bu stopajın, stopajdaki indirimin de aslında örtülü faiz indirimi olduğunu da çok piyasanın algıladığını zannetmiyorum. Belki bugün itibariyle biraz bankacılık tarafında yavaş yavaş o fiyatlamaları görüyoruz ama iki yüz elli baz puanın ben borsaya satış getirebileceğini düşünüyorum. Tabii bu araya yani yirmi dört Temmuz'a kadarki süreçte biraz daha yatay negatif hareket ya da yatay kalabilir. Ondan sonraki süreçte yine satışların baskın hale gelebileceğini düşünüyorum. Sırf şu anki katalizörlere bakacak olursak, yani elimizde tek faiz indirimi mevzusu varsa bunu bir yani haber gerçekleştiğinde sat olarak kullanabileceklerini düşünüyorum. Bu sebeple de on bin seviyesi en azından Temmuz'u on bin üzerinde kapatabilirsek ben buna olumluyum yani. Temmuz'u on bin üzerinde kapatırsak okey diyeceğim, iyi diyeceğim. Çünkü ekstra haber akışlarına duyarlı bir endeksimiz var hala. Siyasi taraftan gelebilecek önemli açıklamalar olabilir. on altı Haziran'da da zaten Ekrem İmamoğlu'nun bir davası daha vardı. Bu Cumhuriyet Savcısı Akın Gürlek'e yönelik bazı söylemleri vardı. Onunla alakalı dava görülecek. Buradaki sonuçlar gelecek haber akışları borsayı etkileyecektir. O yüzden hala kırılgan bir borsamız var. Haber akışına duyarlı bir borsamız var. Makro tarafta beklentiler yani çok öyle bilanço sezonuna gireceğiz. Karlılık anlamında üst düzey beklentilerimiz yok.
En azından bunun fiyatlamaya girmemesi de önemli. Hani beklenti oluşturup da bunu karşılayamazsak daha kötü olacaktır. Şu an için bir beklenti olmadığı için en azından gelen kötü bilançoları da negatif olarak algılamak istemeyebilir piyasa. Şu an biraz daha dediğim gibi risk algısı düşük yatırımcıların Borsa İstanbul'da. İki hafta önceye göre ben daha düşük olduğunu düşünüyorum. Biraz daha bekle gör modunda ilerlemek isteyebilirler. En azından şu faiz indirim sonucunu görelim. Ondan sonraki fiyat hareketleriyle yeni bir rota çizebiliriz diye düşünüyorum Bahriye.
Ağzına sağlık. Peki bir faiz indirimi gelirse, hani bilançolar kötü diye az önce sen de bahsettin. Üçüncü çeyrek bilançolarında falan bir rahatlama görebilir miyiz?
Sanmıyorum. iki bin yirmi altının ikinci çeyreğinde anca diye düşünüyorum ben.
Ağzına sağlık. Samet, bir de seninle haftalık önerileri, hisse önerilerimizden bahsetmek istiyorum. Öncelikle geçtiğimiz haftanın performansını soracağım. O tarafta güzel bir sonucumuz vardı. Hem emtia hem de hisse tarafına göre daha yüksek bir getiri sağladık. Kısaca onlardan bahseder misin? Bir de yeni hafta hangi hisseleri ekledik? Onları söyler misin?
Geçtiğimiz haftanın bizim performans, yani verdiğimiz beş hissenin performansı bir kırk dört olarak gerçekleşmiş. yüzde bir kırk dörtlük bir e, yükseliş. Borsa İstanbul sıfır seksendi haftalık bazda bakıldığında. Volatil bir haftaydı. Ya yukarı gittik, aşağı geldik ama sonuç itibariyle güzel bir e, kapanış gerçekleşmiş oldu. Piyasaya nazaran getirilen performansa bakıldığında ben memnunum. Geçtiğimiz haftanın performansından e, o açıdan iyiydi. Şimdi yeni haftaya girerken de e, bültende beş hisse paylaştık. Sayaç vardı dikkatimi çeken, yani yayına girmeden önce baktığımda orada sanırım hedef seviyesine ulaşmış olduk. Diğer dört hisse de kötü piyasaya rağmen e, olumlu ayrışıyorlar. E, o açıdan bu hafta itibariyle onları da takip ediyor olacağız. Onlardan beklentim iyi şu an. Haftanın kalanında güzel e, getiriler getirme potansiyeli taşıyorlar. Kötü piyasada iyi duruyorlar en azından. E, onları izleyeceğiz. Şöyle üzerinden kısaca geçecek olursam e, hangi hisseler vardı diye. Halkbank'ı vermişiz. Kozal var, Vestel var, Sayaç var ve Aksigorta var. Halkbank biraz daha negatif ayrıştı. E, bankacılık endeksine baktığımızda orada satışlar e, sabah itibariyle yüzde üçe kadar bir geri çekilme yaşandı. Yine Halkbank endekse göre e, daha iyi duruyor ama e, oradaki negatiflik Halkbank'a da sirayet etti. Diğerleri daha pozitif diri duruyor Bahriye genel olarak.
Ağzına sağlık Samet. Umarım bu haftada güzel sonuçlar, getiriler alırız diyelim. Şimdiden bizleri izleyen izleyici ve yatırımcılarımıza da çok teşekkür ediyorum. Haftalık ya da günlük bir gelişme olursa ya da piyasalarda anlık bir haber akışı olursa da kısa ve short videolarımızı tüm sosyal medya hesaplarımızdan paylaşıyoruz. O taraftan da bizleri takip ederseniz, beğenirseniz çok memnun oluruz. Şimdiden herkese bol kazançlı güzel bir hafta olmasını diliyoruz. Hoşça kalın.